Ve efendim sıra geldi sizlerden gelen soruları cevaplandırdığımız, sevgili Beste Odabaşı ile birlikte yorumladığımız medikal estetik konuştuğumuz bölüme. Evet, pandemi sürecinin belki de evde kaldığımız, sessizce bu hastalığın geçmesini beklediğimiz süreçlerin önemli bir bölümünü atlattık. Ama bu süre zarfında evlerimizde kaldığımız süre içerisinde cildimizle ilgili birçok olumsuz değişimler de yaşadık. Belki bakımları takip edemememizle alakalı olabilir. Fakat evet, düzeni bozuldu.
Düzeni bozuldu tamamen.
Ekranlarımız aracılığıyla izleyicilerimize evde kaldığımız bu süreçte cildimizde neler yapabileceğimizi özetleyebilir miyiz sevgili Beste?
Tabii. E, bu pandemi sürecinin en kısa zamanda e, hep birlikte aşılmasını diliyoruz İnşallah.
Nihayete ermesini istiyoruz, bekliyoruz.
E, bu süreçte evde ilk e, önceliğimiz tabii ki e, pandemi sürecinin getirdiği şekilde korunma önlemlerini almak ama cildimizi de bu anlamda destekleyerek bunu yapmak. Çünkü maske kullanımı cildimizde e, bir teması getiriyor ve bu temas eğer e, bu sık değiştirilmediği takdirde bazı şeyleri getirebilir. E, sonuçta ev ortamında çok kaldığımız için de e, cildimiz sürekli sıcak soğuk geçişleri yaşıyor olabilir. O nedenle ilk önerimiz cildimizi temiz tutmak. Yani sık sık cilt temizliğimizi yapabilmek. O da bazı ürünlerden destek alarak cildimizin sadece bir işte su ve e, iyi bir temizleyiciyle cildimizi temiz tutmak. İlk yapacağımız şey bu. Bunun dışında e, gerekli ölçüde nemlendirmek, e, evin içinde bile olsak ben kendi adıma bir güneş koruyucu kullanmayı öneriyorum. Çünkü bizlerin hele ki şu an biz stüdyo ortamındayız, bu ışıkların bile e, bazen cildimizde leke yapma özelliği var.
Ciltte leke yaratabilme özelliği var.
O nedenle ben dışarı çıkmıyorum ki sorusunun doğru bir soru olmadığını düşünüyorum. Çünkü sabah kalktığımızda nasıl diş fırçalıyorsak yüzümüzü de mutlaka nemlendirip bir güneş koruyucu sürmeyi öneriyorum bütün danışanlarıma. Şimdi tabii yeni e, bu süreç bize yeni şeyler de getirdi. Evlerde olmak, e, bazı şeylere ulaşmayı zorlaştırmak dışında evde yapabilecek başka teknikler, başka ürünlerle tanıştırdı bizleri.
Neler bunlar sevgili Beste?
Bunlar eğer böyle krem sürmeyi çok sevmiyorsak ya da böyle portatif daha rahat şeyleri seven insanlarsak artık bantlar var. Yani gözümüzün altı biraz nem istiyor, biraz göz altlarımız yorgun ya da biraz renk değişimi var. Artık hyaluronik bazlı ince böyle çok incecik delikler açabilecek özellikle bantlar yerleştirip bütün bir gece bunları gözlerimizin altında tutarak sabahleyin normal bir şekilde çıkararak orada biraz nem artışını sağlayabiliyoruz.
E, bunun dışında bunu bazen lekelerde bile, leke üzerine bant yapıştırarak, e, tabii bunların hepsi desteklenmesi gereken, e, ürünler. Sadece bu ürünlerle bu çözümlere ulaşmamız çok zor. Ama evde olduğumuz süreç içerisinde sadece ev bakım ürünü olarak görüp, e, bu tür bantlardan destek alınabilir. E, bu anlamda ben de birçok danışanıma, e, gözaltı, e, bantlarını önerilerde bulunuyorum kullanmaları için.
Peki bu bantlar tam olarak ne sağlıyor cilt göz altında?
Yani hyaluronik asit bazlılar içerisinde belli, e, vitaminleri ve peptitleri barındırıyor ama küçük kanallar açıyor. Kendi ucu, ucundaki kendi çok ince, derin olmayan delikler açarak o bant sayesinde o kanallar içerisinden hafif bir, e, çok derine gitmeme kaidesiyle, e, kremin etkinliğini biraz daha belki, e, açtığı, arttırdığı süreyle evet arttırıyor.
Arttıran, artıran özellikle. Peki burada e, hedeflediğin nokta cildin altında derinliklere inen bir dolgu efekti değil de cildin kendisinde bir kırışıklık giderici canlanma, tazelenme sağlamış oluyorsun.
Evet, bir nem artışı sağlamak. Evet. Biz bunu hatta, e, işlem sonrasında da öne-, öneride bulunuyorum ben. Örnek veriyorum, işlem yaptık. İşlem sonrası ödemi hafifletmek, o bölgeyi biraz daha nemli tutmak adına da bu tür ev bakım ürünleri öneriyorum danışanlarıma. Ama şu pandemi sürecinde ev ortamında ne yapabiliriz, nasıl bir önlemle cildime bakabilirim diyen danışanlarıma da, e, özellikle Luna Patch bantları öneriyorum. Ee, özellikle göz altlarında çok güzel sonuçları var. Haftada bir yapmaları yeterli. Ee, haftada bir bunu deneyerek bir ay, hani dört kere uyguladıktan sonra bir süre ara verip tekrar bir idame tedavi yapılabilir.
Ve göz altlarında da bir değişimi, bir gençleşmeyi, bir iyileşmeyi de bu sayede sağlayabilecekler. Çok teşekkür ederiz sevgili Beste.
Ben teşekkür ederim.
Ee, izleyicilerimizden gelen soruları, göz çevresiyle ilgili sorularla ilgili bölümü çok güzel cevaplandırdın.